Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün o trend olan acı cips oyununu oynayacağız. Şu şekilde yükledim. Böyle.
Anca bulduk.
Bu arada evet. 2 saattir arıyorum.
Ben koyacağım.
Bekle. Şimdi cipse acı biber koyacağız. İn sen oradan bir tane kaşık aldı. Şunları süzerek koyalım. Şimdi ben cipsleri böyle dizdim. Bu arada bu markayı kapatalım. Markayı gördüğünüz zaman olsun. Reklam değildir. Kendi paramızla gittik aldık. Kendi paramız değil. De babamın parası. Tamam.
Ay baba parası. Baba barışıyor.
Böyle alacağım şimdi. Seyit'e vereceğim. Seyit. Bekle Seyit. Bekle. <laughs> Bir dur.
Arkadaşlar benim telefonum sadece yoktu.
Gene.
Şey adı neydi? Benim videom onlara gizliyim bir de.
Şuna koyacağız.
Tamam.
Evet. Şimdi ben bir tanesini koyacağım.
Benim de.
Bir dakika.
Öbürsünü ben.
Dur şunu şöyle yapıyorum. Umarım bana acı olan çıkmaz. Dur bekle.
Ya
Acı biberin suyunu süzüyorum. Bas. Buna koy.
bu büyük ya.
Sen koyacağım da göreceğim ben. Düzgün koy.
Kocaman lan bu. Bir tane küçük al.
Tamam. Küçük koyacağım bir de şuraya ben.
Çok büyükleri koydu. Ay bana inşallah gelmez.
Küçük koyacağım.
Üstüne de pul biber koyarsak o kadar yanarız ki.
Olmaz, hayır koymayacağım. Bir tane daha koyacağım. 3 tane olsun istiyorum.
Biz salayız. <laughs> Bir de buraya biz salayız yazsak öyle daha iyi olur.
Birazcık şuna acı biber gelmiş olabilir. Ama olsun.
Acı ya.
Şuraya koyalım. Bunun ağzını kapatalım.
Şuraya koy.
Hayır.
Hatta buraya böyle nereye?
Şuraya koyacağım. Dur.
Gözüksün. Gözükmeli olsun.
Şuraya koyalım. Şöyle. Bekleyin. Biraz şöyle çevireyim. Ama çok şey ışığı şey oluyor.
Evet.
Biraz daha yaklaştıralım o zaman. Şş, bak. Dur kapattım bir dakika.
Ha, böyle daha iyi.
Ya havle kapatıp duruyorum arkadaşlar mal gibi. Şöyle göster.
Lan. Ha? Oha.
Şöyle iyi.
Ben ilk başlıyorum.
Dur şurada da cips var bu arada.
Tamam.
Ben başlayayım. Tamam mı? Ya da taş kağıt makas ilk kim başlayacak?
Tamam başla.
Tek de biter.
Tek de biter.
Ben başlıyorum.
Sen başla.
Kaç geldi? Arkadaşlar yakınımıza koyalım.
2.
2.
Ye.
Şöyle elimizde gösteririz size. Kendi yanımıza koyalım. Şöyle ama gözüksün bastığımız. 2 tane yiyorum. 1.
Niye aynı yerden mi?
Aynı yerden almak zorunda değilim ki.
Tamam. 4 değil mi?
Hayır. 5.
5. Oh.
Biraz hızlı şuraya ayır orada ye. Bir. Oha kalp olmuş bu bekle. İki. Hayır. Üç. Dört. Beş. Onları ye. Beş. Bir. İki. Üç. Dört. Alıyorum bu arada. Beş. Hı hı. Bir.
Hı. Hı.
Hayır. İki tane aldım.
Kırıldı.
Hayır.
Kırıldı.
Hayır kırılmadı. Bunlar böyleydi. Al bir tane.
Yalancı kötü.
Evet öyleydi. Hı. Hı. Hı hı. Üç.
Üç mü?
Bas. Altı.
Altı. Hı. Hı.
Hı hı.
Dört. Beş.
Altı. Bir.
Bir.
Beş.
Dört. Ay beş. Ben niye buna dört diyorum?
İki. Üç. Dört. Beş.
Ha, bir tane ağzımda var.
Tamam. Dört. Bir.
Az kaldı.
İki. Üç. Dört.
Üç. Bir. Hadi ben buraya koyayım. İki. Üç. Kaç kaldı? Beş mi?
Üç. Üç. Altı.
Aha. Sen yedin. Sen yiyeceksin.
Arkadaşlar.
Dur. Bir, iki, üç, dört, beş.
Altı yok ki.
Evet. Bunları yemeyeceğiz. Bunlar sayılmıyor.
Evet. Tamam harika.
Beş tane çıkması lazım. Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
Evet, çıkması lazım.
Tam 5 tane çıkması lazım. Bas Sait. Yemiyorum. Şu kenardakilerini yiyorum ayırdıklarımı.
İki.
Al. Al iki tane.
Dört.
Dört. Tamam alamıyorum. Üç tane olduğu için. Bas. İki.
İki.
Aa,
Yemeyeceğim ki. Bir, bir.
İnşallah bir çıkmaz. Üç. Aa, mal mısın?
<laughs>
Altı Seyit'e. Dur bir Seyit. Üç. Bas. Bir. Aa.
Gel.
Ye. Yemek zorundasın. Al. Al bakalım.
Mesela bunları yesem.
Ye. Bunu yemek zorundasın ama. Sen dedin iki tane diye. Ben demedim.
Bir iki çıkarsam.
Hayır öyle bir şey yok. Yiyeceksin hepsini. Gel şuraya gel.
Bakın.
Hepsini yemek zorundasın. Mecbursun. Düştü, onu ye. Onu ye. Onu ye. Yemek zorundasın. At. <laughs> Yiyor. Yedi. Kendisi istedi. Ben değil. <laughs> Güzel mi bu arada? Şimdi bir kere daha dizeceğim. Bu arada yiyor. Çıkarmayacaksın. Su içebilirsin ha. Su içmek var. Git su iç istiyorsan. Bunlar arkadaşlar burada seçtiklerini aldı. Bir de burada böyle güzel gözükseydi doğru düzgün bir şekilde. Şimdi ben bunları tekrar dizeyim. Tekrar başlayalım. Diziyorum Seyit.
Bir de bunun çıkarması var.
<laughs> Bir de bunun çıkarması var diyor. Şimdi ben de diziyorum. Su içmeye gitti. Arkada yani. Su içmeye gitti dediğime bakmayın. Bunu koyalım. Bunun üstüne koyalım. Bunun üstüne koyalım. Daha düzgün olur. Su içiyordu. Ekmek yedim. Ekmek yiyor.
Arkadaşlar bir de bunun çıkarması var. Çok kötü.
Şimdi acı biberleri ben koyayım. Hemen Sait ekmek yesin, ağzına acısı geçsin. İnşallah bu sefer bana çıkar.
Ama bir çocuk için yani.
Ben çıksın istiyorum.
Bir çocuk için çok acı.
İnşallah bana çıkar. Lütfen bana çık, tamam mı? Ay düştü. Büyük gene geldi ha. Koyuyorum bu arada. İki tane koyayım çünkü ama bir tane daha siyarsa bir tane daha koyayım küçük şöyle. Siyar siyar. Ay bu bebek. Ben bunu yerim. Yiyeceğim de zaten.
Yoksa.
Girmedi, neyse onu koyacağım. Bekleyin. Şöyle. Tamam, ağzını kapatalım. Bu arada annemin telefonundan yükledik uygulamayı. Bir kere daha oynayacağız. Bir tane oynayıp bitirmeyeceğim. Bu arada siz göremiyorsunuz ama gözüküyor. Yani biz burada görüyoruz, yalan yok. Hadi gel. Bunları yiyeceğim mi, koyalım mı?
Koyalım.
Tamam. Koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi sen
Ama çıkarmadım gerçekten. Kur'an
çıkarmadı bu arada, yedi. Sen bas bakalım şimdi. Bas. 5.
Ay 5.
Sen 4 değil 5. 1 2 3 4 al 5 6 1
İnşallah çıkar. Hala acı, acı.
4 5 6 Bas.
Ağzım hala acı. 5.
4. 1 2 3 4. 10.
Ne?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. 3. Bir de buna 4. Basıyorum. 3 1 2 3. Dur.
Ay.
Dur.
Bir.
Bekle. 2. Bir dakika. 4 1 2 3 4.
Az. Ben kesin.
İnşallah 1 çıkmaz. Hadi 1 çıkmasın, 6. Basıyorum. 6 sayı.
Ayağım. <laughs>
Okuma yazma yok mu? 4.
Evet.
Aa, sayıda çıktı 1. Yiyeyim mi ben?
Ya.
Tamam, ben yiyorum.
Ben yanım çıkıyor. Benimki daha büyüktü bunlardan.
Hı hı. Sayıda çıktı ama ben yiyeceğim. Şöyle biraz çevireyim. Görün. Gel biraz yaklaş. Yiyorum. Bu arada ben şu anda video atamıyorum. Toplum kurallarına ihlal yazıyor ama neyse. Dur düştü. Onu da koyayım. Yiyorum bismillah.
Acı değil mi? Hı, daha güzel.
Hı hı.
Çok acı değil mi? Benimki bir de daha büyüktü. Hepsi daha büyüktü. Bundan. Ağla istiyorsan. Dayı istiyorsan Seliha.
Feriha.
Feriha.
Yine oynayalım mı?
Gel yine öyle.
Oynayalım.
En büyüğünü ortaya koy.
Bu daha büyük çıkarsam.
Az kaldı bize.
İlk kim başlayacak? Az önce ilk kim başladı?
Ben.
Tamam, o zaman ben başlayacağım.
Ya bana hep geliyor.
Dizelim gelelim. Gel.
Arkadaşlar enayi gibi gittik. O Kapadokya'da. Gittik şey 70 TL'ye verdik.
80.
Gurmeleyi. 80 mi? 70.
Arkadaşlar Gurme Lays almayın bu arada. Neden biliyor musunuz? Daha büyüğü başka bir markasın, başka bir marka daha aynısı ama daha büyük, daha ucuzu var marketlerde. Gidin onlardan alın.
Ama yine de denemek için alabilirsiniz.
Ama aynı zaten. Gidip ona para vermeye gerek yok.
Ben çünkü onu yedim. Diğer markanınkinde. Lay's'i de yedim, o gurme Lay's'i.
Bu sefer böyle dursun.
Görünmüyor. Öyle durmasın.
Daha iyi görünüyor. Bakayım.
Görünmüyor Seyit.
Daha iyi görünüyor. Her şey görünmüyor değil mi? Daha iyi görünüyor.
Hayır Seyit, görünmüyor. Buna birazcık acı geldi. Bunu iki tane koyayım çünkü sığmıyor yani. İlk ben başlayacağım. Ya da taş kağıt makas yapalım.
Ben başlıyorum.
Kim kazanırsa. Hayır, öyle bir şey yok.
Ben başlıyorum.
Hep sen mi başlayacaksın lan? Hamsi.
Hamsi ista.
Hadi taş kağıt makas tek de biter. Kazanan yapar. Tamam.
Direkt başladım.
4.
4.
Zaten oha belli oluyor ilk defa. 2 3. Bak 5 bu. Hayır. 4 şu an. 4. Ay 5. 1. Hı hı. Aslında tam 5 mi çıktı?
Böyle çıktı.
Böyle çıktıysa bir tane daha al buna. Ya da başka bir tane al. 2 3 4 5. Ha. <laughs> Benim şey oldu.
Ne oldu lan?
Lan.
Ha.
Ha 4.
4.
Ay 5.
5 mi?
Aha. Sen buna 4.
1, 4, 5. Ha.
1 2 3 4 5 5 1 2 3 4 5. Ay seninkine bastım yanlışlıkla.
Yine çıktı.
4.
1.
Yavaş.
2.
3 4. Ah.
4.
3 1 2 3 1.
1.
Bu vardı kenardaki. 1. Hı hı.
Çok heyecanlı.
3.
Oh. Ah.
Şu anda bir çıkarsa ben yiyeceğim gene. 4. Bas Seyit. İnşallah Seyit'e çıkmaz. Çok yandı çünkü. Ben basıyorum. Bir çıkasaya kadar basacağız. Ay bir çıkacak daha sana. Ay bacak.
1.
Ah! Bana bir çıktı.
Ben yiyeyim mi?
Yerim. Hayır. Ben yiyeceğim. Ama yiyeceksen oradaki cips bir tane daha alalım. Gene yapalım. Güzel çünkü. Bu arada cips de şey oluyor.
Enayi gibi iki kere oldu.
Şimdi kime çıktıysa o yemek zorunda arkadaşlar. O yüzden ben yiyeceğim. Çünkü az önce Seyit kendikini yedi. Ben Seyit'inkini yedim. Şimdi ben kendimkini yiyeceğim. Çünkü kendimki yani.
Öyle bir şey yapalım. Kayıyor. Neyse bir iki üç.
Abam çok yendi.
Bir şey olmaz bana. Aa! Halaya çekiyorum. Aa. Ay. Ay, çıkamıyorum burada. Evet. Ananı satayım.
Ekmek ağzında tutarcık.
Ekmek. Hı hı. Hı hı.
İyi yedik ha. Ay ben biber ilk yedim ya. Bir fıçkırdı te ileriye kadar.
Hı.
Biber bitti la. Aa, biber bitmiş. Çok az kaldı biber. Çok acı değil mi? Ama niye?
Arkadaşlar boğazıma su kaçtı az önce. Neyse bu videomuz da bu kadardı. Bay bay.